Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün de kabak çiçeklerimle geldim. Şimdi kabak çiçeğinin dolmasını yaparız. Gerçekten çok lezzetli olur. Ama ben bugün sizlere çok değişik bir yemek yapacağım kabak çiçeğiyle. Arkadaşlar iyice yıkadım. Baş aşağı süzgece koydum. Suyu bir 20 dakika süzdü. Şimdi şu kenar kısımlardaki taç yapraklarını koparıp temiz bir bezin üzerine koyup kurumasını sağlayacağım. Temizlerken şu sap kısımlarını koparmıyorum. Niye koparmadığımı biraz sonra anlayacaksınız. Ay bakar mısınız kabağın tatlılığına? <laughs> Yazık ya. Büyüyecekti bu kabak. Son çiçeği de temizledim. Bunlar ben diğer işlemleri yapana kadar burada kuruyacak arkadaşlar. Bakın şu şekilde dizdim. Bu şekilde kuruyacaklar. 2 tane yumurtamız var. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağız arkadaşlar. Sarısını bir kaba, beyazını bir kaba ayırıyoruz. Önce beyazını mikserle bembeyaz köpük haline gelinceye kadar çırpacağım. Evet bakın krem şanti gibi olana kadar çırptım. Şimdi sarısını çırpacağım. Az bir şey çırptıktan sonra bir şişe maden suyunu boşaltıyorum ve ağır devirde sıçratmadan bunu da karıştırıyorum. Silme bir çay kaşığı kimyonumuz var. Yine silme bir çay kaşığı, tam silme olsun çok fazla olmasın, karabiberimiz var. Ve tuz ayarını yine herkes kendine göre dediğim gibi yapar. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Bunları da çırpıyoruz. 200 mililitrelik bardakla bir bardak unumuz var. Şimdi kıvamına bakıp ona göre belki bir yemek kaşığı ilave edebilirim. Bir yemek kaşığı dolusu daha ilave ediyorum un. Dolu dolu. Bir yemek kaşığı daha. Kontrollü koyuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi un miktarı değişebiliyor yumurtasına göre.
Kıvamı bu olacak arkadaşlar. Göstereyim size kıvamını. Şimdi yumurta beyazını söndürmeden yavaş yavaş karıştıracağız. Söndürmeden beyazını, sarısı hazırladığımız harcını karıştırıyorum. Söndürmeden karıştırdım. Gördüğünüz gibi köpük gibi oldu. Arkadaşlar normalde kızartıyoruz biz bunu. Kabak çiçeği kızartması adı zaten. Ama sizler kızartın. Herhangi bir sağlık problemi olmayan arkadaşlarım kızartsın, afiyetle yesin. Ama benim perhizim olduğu için ben fırına süreceğim. Yağlı kağıdın üzerine de yine de hafif böyle kızartma tadı olsun diye çok az bir 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle çukur bir tabağa bir miktar yarım su bardağı kadar, yetmezse ilave edersiniz, un koyacağım. Unumuzu hazır ettik çukur bir tabağa. Sosumuz hazır. Şimdi başlıyorum işleme. Saplarını kesmemiştim ya, bakın niye? Çünkü sapından tutacağım. Şöyle una bir batıracağım. Gördüğünüz gibi her tarafını batıracağım. Una batırdıktan sonra sosuma şöyle hafif her tarafına bulaşacak şekilde şöyle fazlalığını alıp bakın böyle bırakacağım ve sap kısmını koparacağım. Bütün işlemler aynı şekilde. Una iyice bulayacağım. Una iyice bulayım. Hafiften iki tarafını da her tarafına gelsin arkadaşlar sos. Fazlalığını yalnız şöyle tabağın kenarından alıyorum. Sapını koparacağız. Birinci tepsim bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci tepsiye geçiyorum. Yalnız arkadaşlar başta ben yanlış söylemişim. Şimdi az önce izleyince fark ettim. Yarım kilo kabak çiçeği. 1 kilo değil, yarım kilo. Ona göre onu belirteyim. Yanlışlık olmasın. Arkadaşlar tam 40 tane çıktı yarım kilodan. Yalnız benim çiçeklerim, hani siz de o şekilde seçin. Çiçekler bayağı bir büyük seçin çiçekleri. Bakın neredeyse avucumun uzunluğu kadar. Şimdi 10 tane çiçeğim arttı. Tabii bunları atmıyoruz. İçinde azıcık harç bıraktım. Şöyle bir yemek kaşığı içerisine yağ döküp hepsini atıp en son bunları da şöyle bulayıp tepsiye diziyorum. 180 derece fırında önceden ısıtılmış, üzeri kızarana kadar pişiriyorum. 180 derece fırında tam yarım saatte pişti arkadaşlar. Gayet güzel kızardı. Bakın alt kısmını göstereyim. Bu kıvamda olduğunda kapatın. Alt kısmına da yağ sürmüştüm. Kızartma gibi oldu. Şimdi servis tabağına alıyorum.
Servis tabağına almadan önce sarımsaklı yoğurt hazırladım arkadaşlar. 200 mililitrelik bir bardak yoğurda 2 orta diş sarımsağı dövdüm ve koydum. Tabi ya süzme yoğurt olsun ya da yoğurdun koyu yerinden olsun. Şimdi lezzet testine geçiyoruz arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi yoğurdunuz süzme yoğurt olsun. Sulu olmasın. Benim yoğurdum biraz suluydu. Süzme yoğurt yoktu evde. Süzme yoğurtla harika oluyor. Evet. İyice yoğurda buluyoruz. Ve tadına bakıyoruz. Çok değişik bir lezzet arkadaşlar. Özellikle farklı tatlar tatmak isteyenler mutlaka denesin. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.